Arkadaşlar, şu anda videodayım. İlk videom bu. Ben oyunda birazcık kastım. 2T oldum. Oyunun ilk bölgesindeyim şu anda. En son olduğum bölge şurası. Size göstereyim. Bir oyunun sesini kısayım. Sesimi duyamayabilirsiniz. Adam parçaladım arkadaşlar. Oyunda böyle adamlara vurma da var. Nasıl arkadaşlar, en son olduğum bölge buz bölgesi. Şimdi burada 700 milyar kasmam gerekiyor. Bunu da sizinle beraber yapacağım tabii ki de. İnşallah videomu hepiniz görürsünüz. Oyun bayağı da zor arkadaşlar bu arada. Okullarınız iyi geçer. İnşallah da iyi geçeceğine eminim. Sorayım, sınavlara giriyor musunuz galiba? Neyse biz oyuna devam edelim. Çok limitlendik bayağı. Arkadaşlar bu arada göründüğü gibi değil. Göründüğü kadar kolaya benzemiyor. Çok zor kasılıyor. Arkadaşlar <laughs> bayağı kasmışım. Bayağı dermişim. Benim bayağı sıkıntılı. Bayağı zor. Bu kadar vuruyorum bu bölgeye de. Çok zor yani. Hiç kolay değil. Öyle sanmayın. Yani ben işte şu toplardan kazanıyorum yani. Bayağı da zor. Şu küçükler çok vermiyor. Sadece 1 milyon veriyor. Çok bir şey sayılmaz benim için.
<coughs> Biraz öksürüyorum. Biraz hastaydım. Ama yavaş yavaş düzeliyorum. Hayda, harita yenilendi. Allah, kaç kaç kaç. What? Top sen niye buraya saklandın? Ya oyun. Haritayı yeniden şey yapmaz mısın? 1 milyar topum var arkadaşlar. Aslında arkadaşlar şu sayıyı yapacağımda bir şey rebirth yaptıracaklar. Yaptıracak oyun kendi kendine direkt. Direkt rebirth yaptıracak. Ah! Arkadaşlar duvarın içine girme de var bug'la oyunda. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Ne videosu atmamı, futbol oyunu videosu mu ya da Roblox videosu mu ya da Brawl Stars videosu mu? Hangilerini atmamı istiyorsunuz onu sorayım. Ama arada farklı oyunlar gelecek. Çoğu zaman da Roblox gelmeyecek her zaman. Başka oyunlar da gelecek. Eğlence kanalı. Bu kanal yani. Öyle başka YouTuber'ların hep çektiği oyunlara benzemez. Ah. Arkadaşlar kamerayı böyle yapıyorsunuz. Böyle denemeye çalışın ama dümdüz duvar olması lazım. Yoksa girmiyor. Duvarı kazarken böyle hızlı koşarsanız benim seviyelerinde hızlı koşmaya başlıyorsunuz. Öyle hızlı koşarsanız bazen de girebiliyorsunuz. 2.300T oldum. Bu topların bazıları milyar ve Şu anda hesap yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ya adam topu aldı ya. Bu. Arkadaşlar, isterseniz bir arka bölgelere falan da gideyim. Video 20 dakika olabilir, 15 dakika olabilir, 10 dakika olabilir. Videoyu ne kadar çektiğime yani ne kadar sürede rebirth yapabileceğime bağlı. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla birini öldürdüm. Hem de çok yanlışlıkla. Bundan önceki bölge burası arkadaşlar. Arkadaşlar, buradaki duvarlar tuğla. Yani böyle garip yani. Böyle beton toplar var böyle arkadaşlar. Konuşamadım. Toplar var. Onları toplaya toplaya güçleniyorsunuz. Böyle yumruk atarak da güçleniyorsunuz. Önünüze bir tane go yazısı, go ve turuncu, yeşil ve turuncu bir yazı gelirse go yazana basın. Onunla da diğer bölgeye geçebiliyorsunuz. Böyle duvara vurma oyunu. Ben de bunu arkadaşımdan öğrendim de alamadım ya topu. Serverda galiba benden güçlü yok. Ben de, dur ben bir liderlik tablosuna bakayım. Varmış arkadaşlar. Ben kaçıncı sıradayım? 1, 2, 3. 9. sıradayım arkadaşlar. İlk kişi aga 2000K. Humanmış adamın şeyi. Klası. Benim klasım yüksek ama benden yüksek adamlar da var. 4T olan adamı gördüm. 4QE adamı gördüm. Ama bu kadar fazla olan adamları görmedim. Arkadaşlar, yabancı adamlar var.
Valla onlarla bayağı duvarları kırdık. Yeni bir adam var. Adam da girmeye çalışıyor. Yeni gelmiş. Adamı hoş geldin verdim de. Öpücü vereyim de. Kardeşim niye kaçtın ya? Alt üstü seni döveceğiz. Abi, abi niye böyle bir şey yaptın? Arkadaşlar dediğim gibi benden güçlüleri de var. Arkadaşlar beyaz. Arkadaşlar adamı vurduğunuzda siz de ölebiliyorsunuz. Kendinizden güçlü bir adamı. Arkadaşlar adam öyle bir vuruyor ki oyun bitiyor neredeyse. Abi Allah'ını seversen. Arkadaşlar ben de oyundaki bazı kişiler abi diyorum. Bakarsanız. Çünkü benden güçlüler. Oyunda. Benden küçük olabilirler. Ah. Arkadaşlar çoğu Roblox oyununda olduğu gibi <clears throat> çoğu şey Roblox. Ve şu anda 11 dakikadır rebirth yapmak için kazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bayağı zor bir iş. 11 dakikalık video. Aha arkadaşlar duvara geçme dediğim şey işte size buydu ama of. Duvardan çıktım. Ne güzel topluyorum. Kocaman bir top gördüm ben orada. Oh! Bal gibi top ya. Adam da az kalsın arkamdan gelip alacaktı. Aa, iyi ki o son topu almışım. Duvarın içinde de sıkışabiliyorsunuz. Sıkışma dediğim teleport etmiyor. Arkadaki duvarları şey yapıyor. Arkanızda olan duvarları, öndeki duvarları falan düzeltiyor ama sizin olduğunuz duvarı düzeltemiyor. O bug da mükemmel. Kimse kasamadan siz kasabiliyorsunuz.
Sesimin kötü olduğunu fark etmişsinizdir. Çünkü burnum tıkalı arkadaşlar. Yani bayağı tıkalı. Arkadaşlar, yanımda bir adam var. Gitmedi. Nur. Bir dakika arkadaşlar. Ekran bir döndü de onu düzeltmeye çalıştım. 3 dakika oldu, 14 dakikaya çıktı şimdi. Arkadaşlar, bayağı sıkıntı yani. Bu 20 dakikaya kadar sürer gibi geliyor. Aa arkadaşlar. Daldım oyuna. Sizinle konuşuyordum orada. Bayağı sıkıntı yani. Çok zor. Aa. Oha. Bu arada aha dedim, oha demedim. Sesim bir garip geldi galiba. Ya topu aldı arkadaşlar. Ben bunu patlatırım. Gel bakayım. Arkadaşlar, oyun çok zor, bayağı zorlanıyorum. Aa. Ay, bir topu alamıyorum. Şu hızdan ya.
1 milyar benim için çok az arkadaşlar yani. 15 dakika, 10 dakika öyle demiştim ama 15 dakikaya kadar geldi. Yani 20 dakikaya kadar sürer arkadaşlar. Onu da geçebilir. Bilmiyorum. Olduğum yerde kasıyorum çünkü özel gücü test ediyordum da arkadaşlar. Arkadaşlar şu duyuruyu yapayım. 100 abonede yüzüm göstereceğim. Yok. Öyle bir şey yapmayacağım. Ya yakında gösteririm. Öyle at kafası gibi yapmayacağım ama severim. Burada da selamlarımı gönderirim. Zaten at kafası abi video atmıyor ama yine de göndereyim ben. Of. Heh. Anam, burası büyük toplarla dolu. Her yer büyük toplar oldu. Allah, o direkt benim tel. Aa, arkadaşlar video 18 dakika. 20 dakikada da bitemeyebilir.
Kas arkadaşlar. Aha. Karıştı. Arkadaşlar. Ben bunu 19 dakikada bitiremem. Ama çok az kaldı. Ya da arkadaşlarımla da video çekebilirim. Onu söyleyeyim. O yanlışlıkla birine patlattım. Kardeşim önüme geçme. <coughs> Arkadaşlar belki bu 20 dakikada bitmeyecek. Ya da 20 dakikada bitebilir. Yok bitemez. 20 dakikaya geçtik. Aa, şimdi ağzım konuşamadım. Dilim demiyor. Arkadaşlar dışarı çıkacağım şimdi. Biraz nefes alayım ya. Adamlar orada da. Hatta çıkış buradan. Tünel kas kas nereye kadar ya? Tünel kas kas. Abla dur ben sana yardım edeyim. Abla yok oldu. Abla bunları bana bırak. Arkadaşlar 21 dakika oldu. Video 20 dakikalarda bitecek inşallah. Ay. Oh, boğazımda da balgam var. Çok kötü. Hadi arkadaşlar yapar mıyız? Yorumlara bekliyorum.
İyi oyun bizi sevindir diye. Bekliyorum. Her okuldan geliyorum. Saat 12, 12.30'ta falan video atabilirim. Bunu duyurayım. Şimdi arkadaşlar oluyoruz. Haydi. Arkadaşlar rank atladım. Ben bir reset çekeyim. Aa. Arkadaşlar ben biraz sonra videoyu dur. Arkadaşlar geldim şimdi. Oyundan bir çıkıp girdim. 18 milyon mu? 4 milyar mı? 31 milyar mı? İki tane.
Q aldım. Arkadaşlar, unuttum, bayağı zor oyun ya. Aa, göremiyorum duvarı, görüyor musunuz? Herhalde görüyorsunuzdur. Arkadaşlar, buz bölgesinde kalacağım. Yine şu zorlamayan buz bölgesinde. <laughs> Arkadaşlar, en son zorlandığımız bölgeye ne yapıyoruz ya? Bakar mısınız? Rocky Class diyor buna. Yani çok iyi bir duvar kırıcıymış. Elinden ateşler, şimşekler atıyormuş. Çok kolay oldu buraya gelmekte ha arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bay bay.